Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, şu yeni mod tanıtımı yapacağız. Modumuzun ismi Instant Blocks Mod. Başlayalım. Instant Blocks Mod ne işe yarıyor? Hemen e, bir, bir şeyi hızlıca yapmamızı sağlıyor. Diyelim ki elimizde dışarıda köpekleri var. Şöyle bir köyümüz var. Orayı büyütmek istiyorsak bir köy şöyle daha büyük olmasını istiyorsak böyle yapacağız. Biz kapıda mı durduk? Sonra de şuraya koyalım. Böyle yapacağız. Ay, benim mouse'um takılı kaldı ya. Çok yavaş hareket ediyor mouse. Siz ona aldırış etmeyin. Onu da göstereceğim. Sonra diğerine geçelim. Bunun crafting'e yani nasıl yapılıyor gösteriyorum. Guidebook. İçinde çok şey var bunun. Nasıl yapılıyor göstereceğim. Tabii kardeşim geliyor. Neyse. Ay guidebook senin. Abi guidebook ne? Nasıl yapılıyor? Guidebook'u bulamadım ya. Ay guidebook'tan şey nasıl yapılıyor? Şu Instant Blocks mod nasıl yapılıyor bulamadım arkadaşlar. Anladığınız kadarıyla şu an gösteremem onu. Şu maden işe yarıyor. Bu madeni şimdi yapamam. Ay lanet olsun. Böyle bir işe yarıyor. Ben hemen şöyle bir gideyim. Kardeşim geldi yanıma şu an. Bu ay. Sen susabilir misin? Şu iki yüz elli altıncı katmana kadar. Abi. Sen susabilir misin ya da gidebilir misin lütfen?
Bu bu işe yarıyor işte anladığınız kadarıyla. Bu e, hapsedilmiş kutularda canavarları çıkarmanıza yardımcı oluyor. Bu havuz. Ama ben yere koyarak koymamanızı tercih ederim. Niye ben yere koymuyorum? Nedeni dünyanın altından düşme riski çok fazla. Burada. Hatta düşeceksiniz. Bu ne işe yarıyor? Bu bir blok su. Bu da bir blok ateş. Böyle obsidyen yaparsınız bunlarla. Şimdi ben bunu Guidebook'tan arayacağım. Bunların hepsini. Çünkü yapımlarını göstermem lazım size.
Arabayı en son nereye koydum?
Hatırlamıyorum sen. Ben de konuşma lütfen. Neredeydi bu ya? Sinir olacağım. Belki sonraki bir bölümde de şey yaparım. Şunları gösteririm size de. Şu an benim işim o değil. Neyi gösterecektim size? Kardeşim. Oo, ona bayıldım. Ay göremiyorum. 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 Neredesin? Neredesin sen? Neredesin ya? Allah'ım neredesin ya? İnsan bir cevap verir. Neredesin? Nerede ya bu? Abicim. Heh, buradasınız. Bunun yapımı Birchwood. Aa, Guidebook'un yapımını göstermiş. Çok güzel. Bayılırım Guidebook. Ayağım ağrıyor. Kramp girdi. Üzerinde oturmuşum. Şöyle Spruce, Spruce Wood, Birchwood, Spruce Wood koy. Altına glasslar. Burada bed, şurada glass, şurada birchwood, şurada wooden door, şurada birchwood. Bunun yapımı madenin yapımı yani. O da basit diyebiliyorum. Torch, stone, ladder, ladder, stone, sink, instant iron. O bu işe yarıyor. Water bucket, stone, ladder. İşte onları yaptığınızda bu. Hatta size sonra crafting'inin aynısını yaparız şimdi. Glass, glass. Bu glass ev.
Bu, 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 glass, glass, torch ve üç tane stone. Bu instant grinder block, yani canavarlar hapsedilen bloğun yapımı. O işte onun o spawnerların yap ya anladınız işte, onların hapsetme, o aletin kırılmasını sağlıyor bu. Havuz böyle glowstone, bunlar bunlar. Water şöyle sekiz tane water bucket, bir tane diamond, altı tane e, şu escape ladder uzayan, şöyle üç, altı tane stone, üç tane ladder gerekiyor bunun için. Lava, lava aleti. Heh. Lava bucket ve diamond. Bunlar da iron. Şu suction block için şöyle sekiz tane ortasına hopper. Heh. Şimdi bir de bunların aynısını yapalım. Ben stone buraya. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben buraya yazayım en iyisi stone'u. Stone alıyorum. Buraya üzgünüm, benim back back tuşum varmış. Diamond on beş, on altı tane yeter. Ya da yapmasam mı diye düşündüm de yapayım mı? Hadi yapayım. Ay hapşuracağım ya. Heh, evet. Ay kuşlar ötüyor, çok güzel. Buradan başka heh, odun alalım. Kardeşimin sesi. Neyse, ben ya da craftinglerini göstermeyeyim sizlere arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Hatta bölümü güzel sonlandırmak için ölüm çukuruna atlayacağım. Ölüyor muyum? Oh oh öl öl. Abo öldüm. Yanlışlıkla öldüm. Yaşasın, öldüm öldüm. Bölümü İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı sakın unutmayın.